Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Bayağı bir ara verdik videoları çekmeye. Ama şimdi koronavirüsten dolayı evde olduğumuz için çocuklarla birlikte video çekmeye devam edelim dedik. Bugün Duru ile birlikte sabah kahvaltımız için börek yapacağız. Gözleme yapacağız. Duru, malzemeleri sayabilir misin?
Yufka, rendelenmiş kaşar, maydanoz ve peynir.
Yağlı peynir. Yağlı peynirle bunların üçünü karıştırıp bir malzeme oluşturacağız ve gözleme yapacağız. Evet Duru, nasıl zor muymuş bunu yapmak?
Peyniri ezmek çok zor. Çok sert.
<laughs> Ay canım benim. Zorlanıyor musun?
Evet.
Ha gayret, olacak. Olacak. <laughs> Tamam, şimdi kapatalım. Ben bir tane Duru'ya örnek olsun diye yaptım. O da şimdi tek deneyecek. İlk kez deneyecek. Bakalım nasıl yapacak. Aç bakalım onu.
Çok zor. Bir de yırtılabiliyor.
Dikkatli oluyoruz.
Nasıl açacağım ben bunu? Şöyle. Şu taraf.
Duru'nun el becerisi çok iyi. Duru 8 yaşında. Aç bakalım. Evet.
Şuralar yırtık.
Tamam. Yağ döküyorsun şimdi Duru. Az bir yağ döküyoruz içine. Yeterli, yeterli. Şimdi her tarafa yayıyoruz o yağı. Evet. Çok güzel gidiyoruz. Evet. Evet.
Olmayacak gibi.
Aferin Duru. Kendine güven, yapabilirsin. Evet, şimdi
Şimdi ne yapacak?
şurasını da bir çevir. Şurayı da çevir üzerine. Hı. Tamam. Az önce göstermiştim katlama şeklini. Önce yanları katlıyorsun ortaya doğru. Evet. Öbüründe onun üstüne gelmeyecek şekilde. Gelmeyecek. Biraz geride duracak. Tamam. Bırak. Bırakabilirsin. Tamam.
Şimdi şuralardan alıyorduk değil mi?
Burayı da düzelt. Hı hı. Orayı düzeltmedin ama. Orayı tam bir düzeltmen lazım. Evet. Biraz geriye al. Biraz geriye al.
Böyle mi?
Evet. Öbürünü de tam onun ucuna gelecek şekilde. Yok yok yok. Biraz geriye. Ortalayacaksın.
Hayır hayır, geride dursun. Biraz geriye. Şimdi üstünü at bırak. Biraz geriye al Azra. Evet, katlamamız bu şekilde. Evet. Duru.
Şimdi şu orta tarafına
Malzemeyi yerleştirelim. Duru yapıyorsa hepimiz yapabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım.
biraz zor ama yine de
Biraz daha yayabilirsin. Biraz daha dikdörtgeni.
ezerken herhalde çok iyi ezemedim.
<laughs> Olabilir.
Biraz da şuraya koydum.
Biraz daha böyle geniş yapabilirsin Duru. Yani biraz daha kenarlara doğru. Evet. Evet, biraz daha. Evet. Evet, böyle daha iyi oldu. Şimdi kaşarını şey yap. Yeterli bence peyniri.
Şimdi kaşar birazcık yapalım.
Evet, her tarafa gelecek şekilde kaşar.
Benimki tam her tarafa gelmedi ama.
İyi oldu, yok. Eline sağlık. Evet. Şimdi onu o taraftan.
Şimdi şurayı.
Tamam, bırak bırak. Tamam, bastır. Eline bastırabilirsin.
Şimdi öbür taraf.
Tamam. Evet, bu şekilde gözlememiz hazır. Şimdi kızartmayı göstereceğiz size. Evet, şimdi böreklerimizi, gözlemelerimizi kızartıyoruz. Ben bir tane kızarttım. Şimdi Duru size gösterecek nasıl kızarttığımızı. Ben yağını bir parça koyayım Duru.
Tamam.
Bu kadar. Getir o gözleme, dikkatli ol, sıcak. Tavamız sıcak. Onu koy. Ve her tarafına onun yağına bulaşmasını sağla. Evet. Eline dikkat et. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Tamam. Şimdi kapağını kapatalım. Tamam, böyle altı üstü kızaracak şekilde böyle çevire çevire spatula ile kızartacağız. Bir yüzü kızardı. Şimdi çevirdik. Diğer yüzünü de kızartacağız. Gösterdiğim gibi çok, çok az yağlı kızartıyoruz.
Çok güzel oldu bence.
Bakın. Ama gözlemenin başında beklememiz lazım. Yoksa yakabiliriz. Sık sık ters yüz etmeliyiz. Böylece daha güzel kızarmasını sağlayabiliriz. Evet, gözlememiz hazır. Duru gösterecek size. Çok güzel oldu.
Evet. Şöyle.
Sıcacık.
Ben de bir tadına bakmak istiyorum.
Çok güzel. Hadi bak bakalım. Güzel mi?
Harika olmuş.
Herkese afiyet olsun. Herkes denesin.